Evet, köftelerimizi pişirdik. Ve şimdi yoğurtla servisini yapıyoruz. Görüntüsü oldukça güzel. E şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Görüntüsü muhteşem, çok da iç açıcı. da merak ediyoruz. Hemen şöyle köftelerimizden en güzel bir tanesini seçelim. Öncesinde şöyle yakından da bir göstermek istiyorum. Tabii bu şekilde değil. Biraz yoğurtla yiyeceğiz. Müsaadenizle.